Ne haber? Nasıl gidiyor?
Sağ olun.
Bak şimdi sana ne diyeceğim. Gidiyorsun Kerem'e, tamam mı? Aklına giriyorsun. Bu aralar ne planlıyor, ne düşünüyor, neler yapmayı tasarlıyor hepsini öğreniyorsun. Sonra geliyorsun bir bir bana anlatıyorsun. Tamam?
Tamam.
Güzel. Hadi göreyim seni. Görünmeden git. Arkadaşlar, Kerem Sayır'ın ruhuna birer Fatiha rica ediyorum sizden.
Allah tahsilatını affetsin abi.
Salak tahsilat değil o.
Ne peki?
Ne bileyim ne yani sonuç olarak o değil. Kesin bilgi. Al. Ne yapıyorsun lan sen orada?
Hiç. Bir şey alacağım da.
İyi gel al. İyi geceler party people. Nasıl gidiyor?
On numara, beş yıldız.
Güzel, güzel. Keremcim, parti yapıyormuşsun. Biz de arkadaşlarla toplandık geldik. Umarım sakıncası yoktur.
Kerem lütfen.
Ne lütfeni bırak.
Neyse herkese iyi eğlenceler. D J arkadaşım. Devam.
Ne işin var senin burada?
Parti var. Eğlenmeye geldim. Yalnız çok Amerikan olmuş burası ya. Benim bildiğim yılbaşında dansöz falan oynatırlardı. Gerçi saat on iki bile olmadı herhalde. Gece yarısından sonra gelecek ha?
Bak, sorun çıkarmaya geldiysen...
Yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bak şuraya. Herkes mis gibi eğleniyor, değil mi?
Hı?
Ama eğer illaki git diyorsan.
Yok yok, gerek yok. Yani istiyorsanız kalabilirsiniz.
Ha? Şöyle ya. Kardeş kardeş takılalım.
Aynen, aynen.
Değil mi? Malum şahane bir yıl bizi bekliyor.
Hı.
Yeni yıl. Yeni umutlar.
Hı hı.
Hı hı.
Güzel.
Şişt. Bir sorun yok değil mi?
Yok Barış kardeşim, ne sorun olsun lütfen. Beyce teyzem nasıl? Ha, yalnız değil değil mi?
Yok. Arkadaşlarına yemeğe gitti o.
Ha iyi, güzel.
Tamam. Hadi. Adamları da gelmiş ha. Aynen.
Kerem Bey, kapıda bir bayan var efendim, sizi bekliyor.
Ne oluyor ya?
Bir şey yok, hemen geliyorum.
Sen bana inanmadın ama belki bunu izleyince inanırsın.
Ne var bunun içinde?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. İlginç.
Ya zaten zor kurtardım paçayı. Sadece içinde önemli bir şey olduğunu biliyorum. Abim sizi rezil etmek için bir, bir şey planladı. Bu iyiliğimi de unutmazsın artık.
Gölgen olacağım senin. Gerçekten bir daha karşıma çıkmayacaksın. Senin aklını alırım. <laughs> Unuttum bir şey oldu mu? Dur bakayım. Yok olmadı galiba. Ne oldu? Şaşırdın mı? Bunlar senin lafların Sayer. Şimdi gelelim benim laflarıma. Mesela en sevdiklerimden biri. Ben yaş tahtaya basmam. Şekil bir A, resim B, yine basmadım. Değil mi? Şimdi sen bu C D'den bir şeyler çıkacak sandın. Tırstın, kabul et. Ama çıkmadı. Tahmin ettiğin gibi olmadı. Neden biliyor musun? Çünkü ben senden daha akıllıyım.
Levo. Her şey tamam değil mi? Arıza çıkmayacak.
Merak etme abi. Bizimkiler aportta bekliyorlar.
Güzel, tamam, iyi. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir buraya bakabilir misiniz? Şimdi çok önemli bir anons yapacağım. Malum bugün yılbaşı ve yaklaşık bir buçuk saat sonra yeni yıla gireceğiz. Ve yeni yıla nasıl girersek...
Öyle geçer. Bütün yıl öyle geçer.
Aferin arkadaşa, kocaman bir alkış. Ve o yüzden şimdi biraz eğleneceğiz. Levo, oynat kardeşim.
İlle de dansöz dedin. Al sana dansöz. Ya abim buraya getirdiyse seni?
Barış dinlemeyince seninle konuşmak istedim.
Alo abi, ne haber? Benden de iyilik, sağ ol. Ee, ya bak senden bir şey rica edeceğim. Ha aynen, grafik mafik. Bir arkadaş için yılbaşı şakası ayarlayacağım da. Ha dansözlü mansözlü. Dansöz Aksel.
Gel lan buraya.
Ne oluyor lan? Herkesi eve yolluyorsun, parti bitti.
Tamam.
Hadi hemen.
Arkadaşlar parti bitmiştir. Dağılabiliriz.
Buradan da çıkabilirsiniz, buradan da çıkabilirsiniz. Böyle gidin, böyle devam edin. Gidin.
Hadi bunu da götürsene.
Gel, gel. Hadi hadi gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi şampiyon.
Barış, yarın arayacağım seni.
Gel.
Okay. See you.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.